Bugün sabahleyin Kars Öğretmen Evi'nden çıktık. Ee, ilk rotamız Doğu Beyazıt. Ee, Doğu Beyazıt'ta tabii e, Iğdır üzerinden gidiyoruz. Şimdi Iğdır merkezi geçtik. Ee, şöyle göstereyim, kamerada gözükür mü bilmiyorum ama tam karşımızda Ağrı Dağı var. Ağrı Dağı e, tepesi şu anda hala bembeyaz kar. Buradan çok net gözüküyor. Tabii kamera ne kadar yansıyor bilmiyorum. Mükemmel bir manzarası var. Şimdi biz buradan devam ediyoruz yolumuza. İshak Paşa Sarayı'na geçeceğiz. İshak Paşa Sarayı'ndan e, rotamız Van olacak. Van merkezde konaklamayı planlıyoruz şimdi bir aksilik olmazsa. Yakın e, yerlerde daha güzel manzaralı olursa çekeceğiz sizler için. Görüşmek üzere. Ağrı Dağı'nın mükemmel görüntüsü. Ağrı Doğu Beyazıt'taki İshak Paşa Sarayı'ndayız. Şöyle motorlarımızı böyle bıraktık. Hemen şurada Mozaik Mescidi var. Şöyle otopark yapmışlar. Ücretsiz otoparklara bırakabiliyorsun. Galiba ileride de Beyazıt Camii olması lazım. Bakarız oraya da. Şimdilik İshak Paşa Sarayı'nın içine gireceğiz. Ağrı Doğu Beyazıt'tan selamlar. Zindan. Girelim bakalım zindana. Zindan da zindan yani. Kafamızı çarpmayalım. Alçak. Bakalım bizi ne bekleyecek. <laughs> Zindanda ayağım var.
Gel gel zindana atacak.
<laughs> Az daha düşüyordum arada.
Ne oluyor lan amma?
Burası zindanın bir bölümü. Hemen geliyoruz. Oo, zindan koğuş sistemi gibi. Kademe kademe.
Burada bir yüksek basamak var. Dikkat et.
Evet. Zindanlar böyle bu şekilde geriye doğru gidiyor. Burası da ayrı bir zindan. Tabii rehber eşliğinde anlatıyorlar. Burası da ayrı bir zindan. Vallahi zindanda kaybolduk. Labirent gibi.
Söyleyebiliriz. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Ayhan Bey bir saniye.
Ee, yanı başımızdaki tarihi izlemeye devam edelim.
Evet, hemen güvercinleri görüyorsunuz zindanın camında.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet Ayhan Bey, zindanı gezdik. Nasıl bir yer?
Yemin, yemin, yemin ediyorum kaç yüzyıl önce yapılmış zindan bile Çorum cezaevinden daha iyi. Sinop cezaevinden.
<laughs> Evet.
Sinop cezaevi insanlık dışı yani.
Zindandan selamlar.
Burası bile daha uygun.
Evet ama çok serin burası içerisi. Dışarısı yanıyor. Burası serin. Şöyle İshak Paşa Sarayı'nı gezeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet, İshak Paşa Sarayı hamamı. Hamam diyor. Şöyle. Burada bir oda var. Tabii belki de bu her gözlerde bir çeşme gibi bir şey vardı galiba. Bir de kazanlarla ısıtıyorlardı. Burası biraz çukurdu. Bu da bir hamam. <clears throat> Evet. Tuhaf, ilginç olan şey hemen hamamın çıkış kısmında şuraya yer kısmı çukur olmuş böyle. on santimlik bir çukur var. Tatlı çukur ama özellikle mi yapılmış? Sonradan mı oluşmuş? Bilmiyorum. Buralarda doğru odalar var.
Osmanlı tarihine baktığınız zaman o Anadolu Osmanlı eserleri görmezseniz,
İshak Paşa Sarayı seyir terasından.
yaşatmak da yapmak kadar önemli.
Arkadaşlar kampa gidiyoruz, çay yapıyoruz. Çayımız yetersiz kalıyor. Bazı arkadaşlar yatıyor, bazı yatmıyor. Bundan sonra kampa böyle bir semaver alacağız. Şurada görüyoruz.
Bu bize anca yeter.
Anca yeter.
Evet İrfan, bu senin içindi.
Bu semaverden aldık.
Bundan alıyoruz bir tane hemen. İshak Paşa Sarayı'nı gezdik. Çok güzel ama içi muhteşem yerleri var. Gerçekten bir sefer de olsa gelip görmeniz gereken yerler. Şimdi biz gezdik, memnun kaldık. Giriş ücretli bu arada söyleyeyim gelecekler için. Motorlarımıza şimdi bineceğiz. Buradan istikametimiz e, Van merkeze geçeceğiz. İnşallah Van Gölü'nün kenarında bir yerde konaklayacağız. Çadırlarımızı kuracağız. Bu gece orada kalacağız. Şimdilik planımız bu şekilde. Şimdi yola düşme vakti.